Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularını hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne buradan teşekkürlerimizi iletelim. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız içinse soruyol nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Metinle alakalı üç soru sorulmakta. Metnimizi okuyalım. Taylor Swift is a popular singer. Taylor Swift işte popüler bir şarkıcıdır denilmekte. She sings beautifully and it and is very kind. O onun şarkılarının çok güzel olduğundan bahsetmekte arkadaşlar. Güzelce şarkı söylediğinden bahsetmekte ve kibar birisi olduğundan bahsetmekte. She has blonde hair and blue eyes and she always dresses nicely. Onun e, sarışın sarı saçları varmış, açık saçları varmış ve mavi gözleri varmış ve o elbiselerini de güzelce giyermiş. Her smile makes happy people happy. Gülüşü insanları mutlu etmekteymiş. Taylor is also generous and helps others. Ve ayrıyeten çok cömert birisiymiş ve diğer insanlara yardım edermiş. She is happy to give money to charities and fight for what, what's right. Burada arkadaşlar e, işte e, hayır kurumlarına para verdiğinden bahsetmekte. She writes her her own song and connects with people through her music. She works hard to to be uh, hard to be the best singer she can be. People love Taylor Swift because she is beautiful inside and out. İçi de dışı da güzel bir insanmış. O zaman ilk sorumuzda ne deniliyor bakalım. What is Taylor Swift like? Burada Taylor'ın arkadaşlar bakın direkt like olarak sorulursa Taylor'ın e, iç özelliğinden bahsedilmekte. Yani kişisel özelliklerinden bahsedilmektedir. Eğer look like olarak sorulursa bu soru o zaman onun dış fiziki özelliğinden bahsetmemiz gerekecektir. Ve burada look olmadığı için onun kişisel özelliklerinden bahsetmemiz gerekecektir. Kişisel özellik olarak ne diyebiliriz? Kibar olduğunu, cömert olduğunu söyleyebiliriz. Taylor is kind and generous. Yani kibar ve cömert bir insan olduğundan bahsetmekteyiz ve işte çalışkan olduğunu falan da ekleyebiliriz. What does Taylor Swift look like? Burada look like olarak sorduğundan dolayı onun fiziki özelliklerinden bahsetmemiz lazım. Ve fiziki özelliği olarak sarı saçları vardı, mavi gözü vardı ve güzel giyinmekteydi. Diyelim ki she has blonde hair and blue eyes. İşte burada sarı saçlara ve mavi göze sahip olduğunu bahsetmiş olduk. What does Taylor Swift like doing? Taylor Swift ne yapmaktan mutlu olmaktaymış, ne yapmayı sevmekteymiş. O arkadaşlar para dağıtmayı sevmekteymiş. Yani diğer insanlara aslında yardım etmeyi sevdiğinden de bahsedebiliriz. She like helping other people. Diğer insanlara, başka insanlara yardım etmeyi sevdiğinden bahsetmekteyiz. İşte bu yardım parayla yapılan yardım olarak söylenilebilir arkadaşlar. İkinci sorumuza geldiğimizde de güzel bir soru bizi karşılamakta. Burada da arkadaşlar iki resme bakmamız isteniliyor ve iki resme baktıktan sonra bu iki resimdeki kişileri birbirlerine göre comparative, yani karşılaştırma yapmamız istenilmekte. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar e, ne diyebiliriz? Mesela şöyle bakalım. İlk resimde ne görüyorsunuz? LeBron James basketbolcu ve burada da Simone Biles var. O da e, sanıyorum ki jimnastikçi olacaktır. Look at the picture provide. Use adjective to describe their physical appearance that might be helpful in their sports. Briefly state which sport do you, uh, sport you find more interesting. Şimdi burada iki tane sporcuyu görmekteyiz. İkisi de farklı sporlar yapmakta ve işte birisi basketbolcu demiştik, diğeri de jimnastikçiydi. Mesela LeBron James için ne diyelim? LeBron mesela o nedir? Daha büyüktür. LeBron is bigger than Simon Simone. Mesela ondan daha büyük olduğunu ve daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bigger yerine stronger da yazabiliriz arkadaşlar. Ee, bunları ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Bunun yanında diğer atlete baktığımızda, yani jimnastik yapana baktığımızda o nedir? Daha thin, yani daha ince olacaktır arkadaşlar. Onu da mesela şöyle diyelim. Simone is thin and can bend easily. Bend ne demektir? Bükülme demektir. Ve hani ince olduğundan dolayı, zaten jimnastik sporuyla uğraştığından dolayı daha kolay bükülebildiğini, esneyebildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve böylece this helps her do flips and tricks. Yani onun takla atmasına yardımcı olacaktır diyebiliriz. Mesela kendi düşüncemiz için de ne diyeyim? I think gymnastics is more interesting because it looks more like dancing and doing cool moves diyerekten kendi fikrinizi de işte hangisi daha iyi sebepleriyle beraber açıklarsınız. Buradan arkadaşlar on altı tam puanı almış olursunuz. Burada da gördüğünüz gibi rubriğimizi görüyorsunuz.
Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından üçüncü sorumuz ile devam edebiliriz. Burada da arkadaşlar e, buradaki metini okuyup metinden sonra buradaki soruları uygun şekilde doldurmamız istenilmekte. Okuyalım dilerseniz. Sydney is a fun city in Australia next to the ocean. The big white Opera House building is very famous. You can climb the tall bridge to see far away. Sydney also has beautiful beaches like Bondi, perfect for swimming and surfing in the waves. There is a nice path along the beach to walk and see more cool things. A fun place called Darling Harbour has yummy food, shops and things to do. Love animals, see cat koalas and jumpy kangaroos at the zoo. Sydney has something for everyone. Fun adventures, relaxing on the beach or learning about Australia. Şimdi burada deniliyor ki ilk soruda Sydney is located by the nokta nokta. Yani Sydney nereye göre konumludur? Yani yanında ne vardır diye sormakta ve burada da görüyorsunuz next to the ocean. Yani nedir? Okyanusa bitişik demektedir. Ondan dolayı da located by the ocean. The nokta nokta is a famous landmark in Sydney and must see for any visitor. Ve burada işte e, nokta nokta ünlü bir yerdir, memlekettir diye sorulmakta, söylenilmekte ve ziyaretçinin kesinlikle orayı ziyaret etmesi gerektiğinden bahsetmektedir. Burası neresi olacaktır? Opera House, opera binası. Bakın. Burada deniliyor ki burada çok ünlüdür demekte ve işte uzun köprüye tırmanarak her yeri görebilirsiniz diyerekten bahsetmektedir. Ondan dolayı buraya Opera House yazmamız gerekecektir. By the beach there is a nokta nokta to walk and walk on and find more fun things to see. Buraya ne diyebiliriz? Burada da arkadaşlar yürüyebileceğiniz ve daha güzel şeyler görebileceğiniz bir patika, bir yol olduğundan bahsetmekte. Plaj için bunu söyleyebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar path yani bir yol, patika anlamındadır. Darling Harbour is a fun area with lots of nokta nokta delicious food and activities. Burada ne vardı? Güzel yemekler, aktiviteler ve ne deniliyordu? Shops yani marketlerin olduğundan bahsetmekte. Dükkanların olduğundan bahsetmekte. Nokta nokta is a popular place to visit in Sydney if you love animals. Hayvanları seviyorsan işte nokta nokta e, Sydney'de iyi bir yer olacaktır. Neresi? Tabii ki de hayvanat bahçesi. Hayvanlar nerede olur? Hayvanat bahçesinde.
Dördüncü sorumuz ile devam edelim. Imagine you can visit a- any city in the world. Write the name of the city you dream of visiting. Write two sentences explaining why you you'd like to uh, visit this particular city. You can use the uh, following prompts to help you. İşte burada gitmeyi düşündüğünüz, gitmeyi istediğiniz bir şehre gittiğinizi düşünün demekte ve bununla alakalı üç cümleyle bunu açıklamanız istenilmektedir. Ve prompt olarak da şunlar veriliyor. Weather, hava. Is it hot or cold? Sunny or rainy? Havası nasıl işte? Soğuk mu, sıcak mı, güneşli mi, yağmurlu mu? Things to see and do. Görmen ve yapman gerekenler işte. Does it have beaches? Plajları var mı? Dağları var mı? Müze var mı? Tarihi alanlar var mı? Bundan bahsetmekte. Aktivite olarak can you go swimming? İşte yüzebilir misin? Skiing yapabilir misin? Alışveriş yapabilir misin? İşte farklı kültürleri öğrenebilir misin gibisinden bu şekilde arkadaşlar bir prompt verilmekte. Bununla alakalı kendinize göre bu soruyu cevaplandırabilirsiniz. İsterseniz ben kendime göre şöyle bir cevaplandıracak olursam mesela Tokyo için konuşacak olayım. I dream of visiting Tokyo. İşte Tokyo'ya gitmenin hayalini kurmaktayım, düşlemekteyim. I dream of visiting Tokyo. Tokyo'ya gitmeyi düşünüyorum, isterim, hayalimdir. Because sebebiyle beraber açıklayacağız. It's a lively city. It is a lively city. Yani çok canlı bir şehir olduğundan bahsetmekte ve aynı zamanda eski ve yeni şeyleri bir arada görebilirsiniz ve e, ben işte buradaki tapınakları e, ziyaret etmek istediğimden bahsedebilirim. İşte uzun binaları görmek istediğimden bahsedebilirim. I want to see tall buildings. Uzun binaları görmek istediğimden and busy market. Ve işte o Tokyo'nun marketlerini görmek istediğimden bahsedebilirim. I excited to go for a walk on sunny days. Ve ben işte e, güneşli bir günde yürümeyi, yürümek istediğimi heyecanlı bir şekilde beklediğimi söyleyebilirim. I am excited to go for a walk for a walk on a sunny day. Güneşli bir günü tabii ki kim istemez arkadaşlar. Devam edelim beşinci sorumuz ile. Burada da teksti, metni okumamızı ve soruları cevaplandırmamızı istemekte. Gelin birlikte okuyalım.
The Great Barrier Reef is a natural wonder of the coast of Australia. It is the world's largest coral reef system, a massive underwater structure filled with life. The reef is home to a colorful variety of fish, turtles, and other marine life. Sadly, pollution and climate change threaten this amazing ecosystem. Burada işte Great Barrier Reef hakkında bilgiler vermekte ve işte zamanla kirlilikle beraber, iklim değişikliğiyle beraber tehlike altında olduğundan bahsetmekte ekosistemi için ve içinde işte çeşitli balıkları, kaplumbağaları ve diğer marine life yani işte deniz canlılarını görebileceğimizden bahsetmekte. What is the Great Barrier Reef? İşte Great Barrier Reef nedir diye sorulmakta. It is a coral reef system olduğuna, yani bir doğa harikası olduğundan bahsetmekteyiz. It is a natural, natural wonder. O bir doğa harikasıdır diyerekten bahsedebiliriz. Where is it located? Yani konumu nedir diye sorulmakta. Off the coast of Australia olarak söyleyebiliriz. Yani Avustralya'ya kıyısının olduğundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Coast of Australia. Sonra what kind of animals live there? Burada ne tür canlılar yaşar diye soruluyor. İşte burada balıkların yaşadığını, kaplumbağaların yaşadığını ve other marine life, diğer marine canlıların yaşadığını söyleyebiliriz. Why is the Great Barrier Reef in danger? Neden tehlike altındadır diye sorulmakta. Tehlike altında olmasının sebebi nedir? Pollution, kirlilik ve iklim değişikliği olacaktır. İşte bunun yanında küresel ısınmayı vesaire de tabii ki bunlara bağlı olarak söylenebilir. Ama direkt metinde yazanlar bizler için daha kabul edilebilir olacaktır. Altıncı ve son sorumuza geldi sıra. Imagine you can travel back in time and visit a historical place. It can be a castle, a pyramid, or any place from the past. Write about your visit in your travel log using the following prompts. İşte e, tarihi bir yeri gezdiğinizi düşünün demekte ve bununla alakalı prompta göre cevaplayınız demekte. Tabii bunları kendinize göre cevaplamanız gerekecek arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız kendilerine göre cevapladığı e, bu soruyu yorumlar kısmında belli edebilir. Ben de kendime göre bir e, şekilde sizler için yorumlamış olacağım. When did you visit? Ne zaman gezdin? Where did you go? Ne, ne, nereye gittin? What did you see? Ne gördün? How did it feel to be there? Orada olmak ne hissettirdi? Mesela ben şöyle demiş olayım. Last summer I went to I went to the Great Wall.
Çin Seddi'ne gittiğimden bahsedeceğim. It is a very big wall in China ve o büyük bir duvar, e, Çin'de büyük bir duvar olduğundan bahsediyorum. It's made of stone and looks uh, really old. Onun taştan, kayalardan yapıldığını ve gerçekten eski gözüktüğünü söyleyebilirim. It felt cool walking on top of the wall. Duvarın en üstüne yürümek e, gerçekten iyi bir hissiyat vermekte. It was fun to visit a place with so much history. Ve işte e, iyi hissettirdiğinden, eğlenceli olduğundan bahsederekten bu şekilde cevaplandırabilirim. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.